Herkese merhabalar. Çok merak edilen Cold Plasma cihazımızın küçük bir tanıtımını yapacağım şimdi. Öncelikle cihazı açıyoruz. Burada iki ayrı modumuz var. Ozon modumuz ve normal plazma pen yaptığımız Frag modumuz. Biz önce Frag modunda çalıştırarak cihazı normal bildiğimiz plazma pen uygulamasını yapacağız. Arkasından ozon modunda soğuk plazma uygulamamızı yapacağız. Limonun üzerindeki etkiyi göreceğiz, farklarını. Şimdi Frag modunda başlatıyorum. Bu arada önce şunu söyleyeyim. Burada enerji ayarımız var. Daha düşük ayarda çalıştım biraz önce. En yüksek ayara getirdim. Görüldüğü gibi bu modda klasik plazma pen uygulaması yapabiliyoruz. Şimdi diğer modumuza geçip ozon modunda yine enerjiyi en yüksek ayara getirip burada bu modda cold plazma çalışması yapıyoruz. Limon kabuğunun üzerindeki etkiyi böylece görmüş oluyoruz. Burada kabuklanma, yara izi oluşmuyor.